Bugün üye firmalarımızdan Şanlıtürk Mobilya'nın sahibi Ali Bey ile güzel bir sohbet gerçekleştirmek üzere bir araya geldik. Ali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Bize firmanızı kısaca tanıtabilir misiniz? Yaptığınız çalışmalar üzerine kısa bir bilgi alalım sizden.
Firmamız Karaman'a uzun yıllardır e, hizmet veren bir firma. Bu da Karaman genelinde zaten ismimizin e, duyurmuşuzdur bu uzun yıllar neticesinde. E, firmamız ağırlıkta beyaz eşya ve mobilya sektörü üzerinde hizmet veriyor. Bunu biraz açacak olursak beyaz eşyadan kasıt e, buzdolapları, çamaşır, bulaşık makineleri, elektronik, televizyon. Mobilya kısmından bahsedecek olacak olursak koltuk takımları, yatak odası takımları, yemek odası takımları, genç odası, sadece genç odası, çocuk odası üzerine olan bir mağazamız dahi var. Halılar, baza setleri tarzında e, geniş bir ürün yelpazesi mevcut.
Peki Ali Bey, Karaman Portal ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
E, Karaman Portal bizim şehrimizin eksiklerinden birisini tamamlamak için bu yola çıkmış bir firma olarak düşünüyorum. Gerçekten çok büyük bir eksikti. Özellikle firmamızı tanıtmamız açısından veya bizim tanıtmamızdan ziyade e, müşterilerimiz bile sonuçta e, bir bilgi sahibi olamıyordu. Acaba böyle bir yerde var mıymış diye düşünüyordu. Bu eksiği tamamlamak açısından çok güzel bir e, kuruluş olmuş. Elinize sağlık.
Peki Karaman Portal'a, Karaman Portal üyelik süreciniz nasıl gelişti? Arkadaşlarımız sizinle nasıl ilgilendiler?
E, öncelikle gayet hızlıydı, onu söyleyeyim. E, arkadaşlarımız geldi, sağ olsunlar, bize e, ayrıntılı şekilde açıkladılar. Çok hızlı bir şekilde işlemlerimizi hallettik.
Ve çalışmalara başladık.
Aynen öyle.
Peki Karaman Portal üyesi olurken arkadaşlarım size bazı avantajlardan bahsettiler. Bu avantajlardan hangileri daha çok dikkatinizi çekti?
Özellikle konum açısından e, dikkatimi çekti. Çünkü şöyle, biz müşterilerimize burayı tarif ederken zorlanıyoruz. Yani camiden tarif ediyoruz, okullardan tarif ediyoruz veya başka bir mağazanın ismini telaffuz etmek zorunda kalıyoruz tarif ederken. E, o konuda biraz daha fazla avantajı oldu bize. En azından bir reklamımız veya net yerimizi öğretecek şekilde, gösterecek şekilde bir avantajımız oldu.
Karaman Portal'ı çevrenize tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. E, hatta tavsiye ettiğim arkadaşlarım da oldu. Ee, İnşallah o konuda da size geri dönüşler olacaktır. Karaman Portal'ın gelişmesi bizim için de şehrimiz için de gayet önemli.
Bize ve ekibimize ayırdığınız vakit için teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.